Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Yeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz. Şimdi yorumlarda bir izleyicimiz Zed videosu çeker misin demiş. Tabii ki de. Normal LoL'de O T P bir Zed'dim. Zed main'dim. Ve of. İnternet neden böyle ya? Yani değişmiyor abi. Siz itin o kuleyi, orayı. Zevkine bir bomba basayım. Q ile beni çekmeyi deneyecek ama. Ah. Hasar yemiyor ki burada minyonlar. Ne yapacağım? Beni oradan mı çekeceksin? E sonuç? Ohohoho, bayılırım. Yapmayın bana böyle jest-, jestler. <laughs> Anlamıyorum abi, niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Beni şimdi kim durduracak beni? Kim durduracak şimdi? Heh, geri geldi. Bu arkadaş, e, sanırım manasını harcamayı seven türden. İlk bakışta onu anladım şimdi. Ben üç levelim, o iki level. Farm kaçırdı. Ve item üstünlüğü var. altı olduktan sonra sürekli gank atacağız. Başlarda düşürmemiz lazım çünkü Zed de sonlarda toparlayamıyoruz. Yani Zed taşıyıcı bir char değil. Tamam, first'ü ve mid, mid game'i iyi olabilir ama late'de taşıyıcı değil. Taşıyıcı özelliğe sahip değil. Zed mobilde biraz zor. Çünkü biraz el hızlı, hızlılığı gerekiyor. Şu şurikenleri tamamen kendiniz kontrol ediyorsunuz. Biraz plate alacağım buradan. Ver artık o plate'i bana. Tamam, güzel. İyi bir hasar yedirdim ona. <laughs> Adam geldiğine geleceğine pişman oldu. Bir tur daha itip beş olacağım buradan. Olur muyum? Oldum. Güzel. Olamadım. Ah, yanlış yerden çıktı. Nasıl beş değilim ben? Neyse, mid'e do-, bota doğru gidelim. Bota giderken beş olacağız dedim ve olduk. Şöyle güzel. Onu kestik ya. Geri çekil.
Sen bir bak.
Güzel.
Tamam.
Çıkın odadan.
Çağırıyor ya. Ne çıkın? Ne çıkın? Neredeymiş? Söylesene be.
Güzel, onu da kestim.
Tamamen Zed'in hasarının tahmini.
Buraya koyuyoruz bütün
Bir daha gelmeyin.
Yok. Yok.
Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Kısa bir sorun oluştu. Kardeşim odaya girip girip duruyor. Video çekerken odaya giresi tutuyor çocuğun. Gank atmayacağım şu anlık. Ultiyi bekleyeceğim. Ayrıyetten. Oo, botta Zed'i düşürebilir. Zed'i düşürmek önemli bir şey. Ben direkt Zed'e gidiyorum. Ee, geri zekalı. Ya düz giderken neden terse döndü? Anlamıyorum abi. Neden neden? Şurayı alalım. Bana bayağı bir plate kaldı buradan. Hem e, karşı Zed düştü. Hem de first kuleyi alır mıyım? Bir kasıldıktan sonra bir daha durmam. Şuraya bir wave clear atalım. Atamadık. Peki Master'a bir şekil. Sen yedin onu. Ah, bitti. Kaçıyormuş gibi yapıp aslında baitlemek isterdim de baitlenmedi. Şuraya W bırakıp ulti girsem. Ah, olmadı. Olmadı, düz vuruş atamadım çünkü. Kaç canı var? Can toparlıyor. Şu Q'yu ye bakayım sen. Can e, şey ta, bu triple Q'yu tutturamadım. Tuttursaydım hem bu konuşamadım da hem bu e, Allah, Zed nereden çıktın sen? Allah'tan çocuğun ultisi yoktu. Ben burada biraz zorluyorum. Kalem karambole götüreceğim oyunu. Zed gitti mi? Gitmedi bence. Biliyorum. Ah, güzel. Ölmedi. Ah, puh. Olmadı. Başaramadık. Ultiye bak. on beş saniye var daha benim ulti. Ne oluyor? Çok saçma fightlar dönüyor. Zed bota kadar geldi. Aman mid'e kadar geldi adam. Yapacak bir şey yok. Olabilir. Ultisi vardı. Benim yoktu. Benim olsaydı o Q'ların hepsini dodge'lardım. Unutmayın arkadaşlar. Asla ama asla ilk ultiyi siz atmayın. Bekleyin. Rakibinizin atmasını bekleyin. Seriye mi bağladı? Bekleyin. Geliyorum bota. Gelemiyorum M S'ten dolayı.
Neredesin? Şu botu açsam. Yok abi, yetişmesinin imkanı yok. Kaçar mıyım? Kaçtım. Flash Q'ya öldüm zaten. Abi yeter artık, atma bir şey. Yeter ya. Flash attı, çarp attı. Daha ne atacaksın abi? Daha bir şey kalmadı zaten atacak. Çarp olmasa kaçmıştım orada. Çarp çok kötü oldu. Ezreal'ın gelmesi lazım. At ultiyi Ezreal. Ulti at Ezreal. Ezreal ulti Ezreal. Ultisi yok mu? Aynen ultisi yokmuş bunun. Ben de diyorum. Ulti göstergesinin olduğunu bilmiyordum. Şimdi şuradan altı düşüreceğiz. Ah, buradan beni gördüler. Yo, kimsenin haritaya baktığı yok. Güzel, double attım buradan. Tamamen bu da ultiyi birisine atıp hasar verip ikinci kişiyi kesmekte. W'm olsa daha güzel olurdu. Ağır kanımızı aldık. W'm olsa şöyle ultiyi atardım. W'yu e, Zig'e atardım. Ziggs'e atardım. Oradan triple Q tuttururdum. Adam direkt hiç yorulmadan, oyalamadan ölürdü. O ölmüş. O zaman değmedi. Seri push. Seri push attım. Şimdi benim kasılmam lazım. <clears throat> Sen çocuk. Sen az önce beni mi kesmiştin? Seni düz vurarak keserim ben ya. Güzel güzel. Enerji yok bir tık. Canım sıkkın. Enerji kötü. Enerji olsa çok daha iyi şeyler yaparız. Şu an enerji doldu. Ulti W kombosuyla herkesi kesebilirim. Orada birisi mi var? Bunlar bana niye geldi? Kim? Toptalar. Zig'i alabilirim.
Ah, güzel. Tam patlamaya denk getirdi ha. Ne yapalım? <clears throat> Şuradaki yampiriyi alalım. Asla boş kalmayın. Base atmak şu an gerekli aslında. Karabalta bitmiş ama ben biraz daha kasılmak istiyorum. Oh, onlar nereye gitti abi? Burada tabii mantık biraz farklı. Q'yu tuttuğunuz yere gitmiyor. Yani mesela P C versiyonunda birazdan göstereyim. Mesela P C versiyonunda şunu, e, hareket ettirebiliyoruz. Hani şunu ayarlayabiliyoruz ama mobilde ayarlayamıyoruz. Onun için haritayı kaydırıp şey yapmak lazım. elli beş saniye, tamam. Mavi var. Şimdi maviyi almak biz boycu, boyn, boynumuzun neydi bilmiyorum, hatırlamıyorum. <clears throat> Baron Nashor. Şuraya bir totem bırakacaktım ben. Neredesiniz? Ah. Ölmedi değil mi? Tahmin ettim ölmeyeceğini de yapacak bir şey yok. Zik nerede? Ah, kaçmış Zik. Tamam, geliyorum. Oo, öldüm ben. Tutuştur verdim Zed'e. Güzel güzel güzel. Ultimin dönmesi lazım. Ultimi bekleyeceğim. Şunu al ama. Alamadım. Al. Allah kahretmesin ya. Celladın çağrısı abi. Can çalmaları çok fazla. Bunun azamisini görmedim ben. Öldü galiba, aynen. Of, çok. <laughs> Karşı Zed mi ben mi? sekiz üç, sekiz üç. Onun üç asisti var. Benden üstün şu anlık. Kaç gold'da? on bin gold'da, ben on bir bindeyim. Güzel. Öndeyim ondan. Benim bir şeyler yapmam lazım. Zig'i öldürmem lazım. Zig'e geliyorum. Ultimi yerse alırım. Güzel. Full combo hiç, e, şey atmadım. Güzel. Bütün minyonları da aldık. Kaç minyonum var şu an? Üstte gözükmüyor mu burada?
Sen nasıl topladı?
Tutuşturu verdim ona.
Bunlar daha yerinde değil.
Tutuşturdum onu.
Burada değil.
Ölmedim tutuştura.
Ne?
Ölmedi ya. Çok vurdu abi. Abi sürekli sıçratıyorlar. Ah.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Sürekli sıçratıyorlar.
Kapıyı açabilir misin?
Kim sıçrattı beni ilk de?
Kapıyı açabilir misin?
Zik güzel vurmuş da. Shutdown'unu aldım. Ben, ben mi aldım shutdown'u? <laughs> Enteresan. Yalnız bu Zik parçalayabilir birazdan bizi. Video on üç dakika oldu. Hay maşallah. Artık hard maçlar dönmeye başlıyor yavaş yavaş. Do artık. Mid'e gidelim. Kapıyı çek.
Oyuncaklar topluyoruz.
Güzel güzel ulti.
Oldu. Arabalar parçalı. Bu parçalar takılıyor, takılıyor. Araba yerine.
Öldü.
Onu mesela şuradan gönderdim. Ah. Onu gönderdim. Ah. Ah.
Oo, fark etmedim.
Ah.
Zed'i fark edemedim ya, sürekli odaya girdiler. <clears throat> Sesi geliyordur zaten. Kapıyı çek geri, böyle dursun. Zed'i görseydim W atardım da atamadım. Oo güzel. Güzel attı. Güzel Zhonya. Zed beni geçti galiba ya. <laughs> Yo. Gene aynıyız. Şu da var artık bende. Patlangaç. Bana hala gold lazım. Gold ihtiyacı hiç bitmiyor zaten. Bir tane, bir adet <clears throat> ölümün dansı alacağım. Hem savunma hem de can çalma için. Wave clear attık buraya. Aa, Zed aşağıda gördüm.
Güzel. Triple Q yedikten sonra tutuştur attım ölür diye de.
El el el.
Şu an canım çok az. Uzaktan Q ile dürterim anca. Yedi mi benden o şey Q'yu? Ölmedi değil mi?
Lambaya lambaya.
Oo. Yakında, yakında.
Ezecek.
Oo. Ne yapıyor o Varus orada ya?
Ezdi bile.
Kesti. Kesti bir de. İnanamıyorum.
İyi misin? İyi. Onu bulamadı.
Güzel.
Benim şuna
Yetişirim ben ona ya.
İki yüz paylaşılır.
Güzel.
Onur artık prenses.
Yok ettim adamı. <clears throat> Başka çıkabilecek item kalmadı galiba.
Yapabilir misin?
Zed'i kollamam lazım benim. Şu görüşü alalım ama bak bu yampirlere çok kişi önem vermiyor. Halbuki çok önemli bu yampirler. Tabi haritaya bakanlar için.
İmkan alma. Aa, benim kaldı kağıdı.
Ne oldu orada? Başaramadık.
Oradan düştü.
Oo dur.
Eline geldi geri evde.
<laughs>
Sana doğru gitti. Bu seninki.
Vur bir tane. Güzel, adaleti verdi ona.
O benim de. Ya.
Allah öleceğim.
Bu benimkiydi.
Varus, Varus tek atar.
Yo.
O bomba güzeldi.
Bu daha hızlı. Bu daha yavaş. Onur sen şunu yapabilir misin? Yapamazsın.
Ah tamam. Tamamen bitirelim diye attım o flash'ı da.
Onur.
Kadime gelin.
Ah bir parça döktü.
Güzel, full build'iz. Orada beni kurtardı da bayağı uzun bir süre melek e, saniyesi varmış.
Dur be. Orada dur be.
Oyun bitti.
Dur. Ay şimdi.
Aynen G G V P. Şöyle bir zevkine patlatalım. Güzel. Güzel bir maçtı Zed'de de. Siz istediniz, ben de yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Anne var.